Dolar TL tarafında haftalık olarak baskı yukarı yönlü en azından beklenti dahilinde devam ediyor. Şuradan itibaren aslında sert hareketlenmelerin söz konusu olduğunu söylemek mümkün. Yani buradan ilk etapta şu banda kadar gelmesi muhtemel. Burası 39.5'lar. Sonrasında bakın şu bandın içerisindeydik zaten. Merkez bizi buralarda tutuyordu. Ama sonrasında süreç biraz daha baskının artmasıyla birlikte buraya geldik. Buradan itibaren olması gereken yer 39.5. Tabii ki kriz olup ya da siyasal gelişmelere baktığımızda tepe nokta olarak görebileceğimiz seviyede yaklaşık 43-44'ler olacaktır. Bu da tepe nokta. En yüksek görebileceği seviyeyi burası olarak ifade edebiliriz diye söylemek mümkün. Diğer grafiğe geldiğimizde ise bu da günlük. Günlükte şurayı aşamadığımız için bir satış yedi 36.5. Eğer buradaki 36.5 aşılsaydı yukarı yönde gidebileceği seviye olarak kendimizi 37.80'lerde bulabilirdik. Halen bu potansiyeli taşıyor. Biraz zaman geçmesi en azından piyasaların biraz daha siyaseti okuması gerektiğini söylemek mümkün. Faizlerin ve özellikle CDS'lerin de artmaya devam ettiğini gördüğümüz süreçte bir talebin olabilme ihtimali yüksek. Şimdi yeşil olarak gördüğümüz şu trendin üstüne attığı takdirde, yani şuradaki gibi gördüğümüz trendin üstüne attığı takdirde tekrardan yeni bir ana trend başlatabilecektir. Şu anda sadece olması gereken fiyatı 38 diyebiliriz. Buranın üstünün ise sert hareketle karşımıza çıkabileceğini söylemek mümkün. Aynı durumu buradan tabii ki Euro tarafında. Euro'da hatırlayacaksınız. Euro zamanı dediğim zaman dilimini hatırlayacaksınız. Orada bahsettiğim konu aslında çok basitti. Şurayı geçtiğinde ilk etapta şuraya 38.10'lara gelirsiniz demiştim. Sonra da gidebileceğiniz seviyeleri o 41.5'lar olarak ifade etmiştim. Yavaş yavaş kademe kademe 41.5'a doğru gideceğiz. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşının bitmesiyle Euro'nun değer kazandığını göreceksiniz. Çünkü en çok etkileyenlerden bir tanesi de orasıydı.